Cardozo. Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İlhan. FIFA on altıda paketler açmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Çoğunuz sordunuz videolarda şunu soruyordunuz arkadaşlar. Abi kadronu göster, abi kadronu göster diye. Arkadaşlar kadro şu an böyle, bu benim kadrom değil daha doğrusu. Bu hesapta e, Kemal kardeşimin hesabı, o da bana göre güzel bir kadro kurmuş. Çok ama çok teşekkür ediyorum. Onun hesabını kullanmam için izin verdi. Hesap bu arkadaşlar, kadro bu. Şimdilik en iyi kadro bu arkadaşlar. Tabii ki daha iyi yerlere getireceğiz. Kadro şahane. Bakalım bunlardan daha iyi bir oyuncu çıkarabilecek miyiz arkadaşlar? Biliyorsunuz Ronaldo Messi peşindeyim. Çıkartabilirsek El-Aziz'diler. El-Aziz. Cardozo dedim geçenki videomda acayip yorum geldi. Hepiniz biliyorsunuz durumu zaten. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Biliyorsunuz benim en büyük motivasyonumu. Bakalım kaç beğeni atarsanız çok ama çok memnun olurum arkadaşlar. Hadi bakalım. Paketlere geçiyoruz. Paketlerimiz var. Deneyeceğiz arkadaşlar. Bakın şöyle bir paketimiz var. Dur dur. Nerede o? Şuna bak. Jumbo nadir oyuncu paketi. yirmi dört altın, yirmi dörtü de rar be. yirmi dört tane rarımız var. Hadi bakalım. İlk başta şuradan başlayalım. Nadir altın paketinden başlayalım. Ondan sonra bakalım nerelere geleceğiz. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz. Başlıyoruz. Hadi bakalım. Aa, idarelik idarelik başladık. Ee, bunlar satılır mı bilmiyorum ama arkadaşlar şunu çok söylüyorsunuz abi. Şey var diye. Eee... Ne kontratlarda satabilirsin, daha iyi bir fiyata gidebilir falan filan diye arkadaşlar ama ee, neyse hadi deneyelim ya. Bilmiyorum artık bunlar olur mu olmaz mı ama transfer markete de fazla doldurmak istemiyorum. Çünkü oraya oyuncular geldikçe oraya gönderiyorum. Ondan biraz arada sırada atabiliriz, problem değil. Arada sırada kontratları atabiliriz transfere. Hadi be. Yok abi yok. Gider mi bir şeye? Gidebilir belki, alalım. Ee, gerisinde iş yok. Oo, beleş paket alırım. Paketler bizim işimizdir. Tabii ki alırız arkadaşlar. Gönder gitsin. Hadi bakalım. Bu dandik paket. Hemen skip yapacağım. Yaptım dandik paketten. Tabii ki bir şey çıkmadı. Sonlara bakmam lazım arkadaşlar. Biliyorsunuz informlarımız var bir sürü. Şu paketleri açmadan şu paketleri de bir bitirmek istiyorum. Hadi yavrum. Hadi. Geliyor. Geliyor. Bugün bilerek şey yaptım arkadaşlar. Lan Hazard bir kere de abin gelsin lan. Hep dandiklere veriyorsunuz ya. Bak bu kadar oyuncunun arasından o mu çıkar? Bu sefer de bak görüyorsunuz cap yok, bir şey yok. Ee, kravat, <laughs> kravat demişsin. Elbisemizi giymiştik. İşten yeni geldim arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Akşam akşam değil. Bundan daha çok bağırabiliyorum. Biliyorsunuz, duyabiliyorsunuz zaten. Klein geldi. Klein'i ben kullanamam. Zaten kadromuzda vardı. Bunu belki satabiliriz ama geriye kalan çöp arkadaşlar. Gönder gitsin. Devam ediyoruz. Bu megalarda var ya, çok heyecanlanacağım vallahi bak. Hadi bakalım. Hadi yavrum. Hadi.
Filipe Luis iyidir, iyidir, iyidir. Arkadaşlar bakın şunu da söyleyeyim size. Ben artık canlı yayınlarda da e, paket açacağım. Bak onu söyleyeyim size. Aşağıda linki koyacağım. Orada YouNow'da girip de abone olursanız arkadaşlar zaten hiç bedavaya abone oluyorsunuz. Girip orada takip ederseniz canlı yayınlara başladığımda size böyle bir bildiri gelecek. Oradan beni canlı yayınlarda e, takip edebilirsiniz. Canlı canlı hep beraber açabiliriz arkadaşlar. Ve sizin tabii ki orada canlı yayında sorularınızı yöneltebilirsiniz. Ben de aynı canlı yayında cevaplarım arkadaşlar. Lan konuşamadım. Hadi. Hadi yavrum. Hadi. Link açıklamada olacak arkadaşlar. YouNow'un. Lan daha seksen dört Casillas. Satılır, satılır, satılır. Geriye kalan da Hacı. Gönder gitsin. Değişik değişik şeyler deneyeceğiz arkadaşlar. Bakın burada oyuncu paketi. Burada ne diyoruz? Paket açılırken Cardozo Boom. Abi bu neydi be? Cardozo boşuna mı bağırdım abi? Neyse bunu da belki transfer gitmez zannetmiyorum ama yine de transfer listesine atalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Ne oldu lan? Neyi bekleniyor? Ha nerede abi? Bunları ben ne zaman açtım? Dante gelmiş abi. Belki giderler bir şeye bilmiyorum ama denemek lazım. Gönder. Hadi bakalım. Yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Ay bu kafayı yedi yemin ediyorum. Lan ne oldu lan? Ne bekliyor beni? Allah Allah. Ben bunları <laughs> ne zaman açtım? Ben var ya bir şöyle arkaya çıkıp geri gelmem lazım. Şimdi çünkü megalar geldi. Bak o paket de boşuna gitti. Şöyle yap. Paketlerime gir. Gir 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 gir. Mega'yı aç bana. Ha şöyle. Geliyor. Geliyor. Geliyor sayın seyirciler. İşte dünya yıldızı. Boni geldi. Boni hiçbir fiyatı gitmezsin Boni. Uğraşmaya değmez. Bu ne la, hiçbir şey yok. Gelecek. Jumbo da gelecek. Şimdi telefon çalıyor. Dur ya dur. Dünya yıldızı geliyor sayın seyirciler. İşte işte işte. Hüsran hüsran hüsran. Her zamanki gibi. Hüsran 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 abi. Bu nedir ya? Ulan bu işe bakar mısın abi ya? Son pakette gelecek. İnanıyorum. Son pakette gelecek. Bu paket hiçbir şey yok abi. Aa bak izle. Ulan Bale zannettim. Yemin ediyorum bağıracaktım ya. Ramsey geldi. Ramsey gider mi? Caner de gidebilir herhalde, zannetmiyorum fazla gideceğini ama gider. Gider gider gider. Tamamdır abisi. Hazır mısınız? Son paket, son umut. Bu bölümde kesin güzel bir şey gelecek. Bu paket, Jumbo paketinde Allah'ım yarabbim bir şey ver artık. Beğeni butonunu unutmuyorsunuz arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çünkü bakın Ronaldo ya da Messi. Ya Ronaldo ya Messi çıkıyor. Hadi yavrum. yirmi dört altın yirmi dört lira. Bu mu çıktı lan? <laughs> Abi bu mu çıkar lan o kadar şeyin arasında?
Olacak iş değil arkadaşlar. Vallahi çok umutlandım bu paketten ama. Tüh. Başka bir şey demiyorum. Şöyle ilk beş tanesini şeye atalım arkadaşlar. Tamam, geri kalan çöp gibi gözüküyor. Geri kalanı çöpe atıyoruz. Beni izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bye bye.